Şöyle geçelim. Ahmet gel, Ahmet gel.
Ağlıyor, ağlıyor.
Ağlıyor. Evet, güzel güzel bir bilgi. Ağladığı bilgisini alıyoruz. Böylelikle yaşadığını 24 canlı yayında gösteriyoruz. İşte kardeşimiz şu anda bu ambulansta 5 yaşında.
Buradan
Ben de görmeye çalışıyorum. Yaşıyor değil mi?
yaşıyor ya.
Yaşıyor, evet, kesin bilgiyi verelim. Kameraman arkadaşım Ahmet Korkmaz gösteriyor. 5 yaşında mucize bir kurtuluştan bahsediyoruz. 24 saat sonra enkazın içinden çıkarıldı ve 5 yaşındaki kardeş, şu telefonu alabilirsin Ahmet, telefonu göster. Sen çek. İşte bakın, bir vatandaşımız telefonla içeriği gösteriyor, elini çek. Biz de o görüntüyü paylaşıyoruz.
Beni çeker misin dostum?
O canlı yayında yaşadığını gösteren görüntü işte. Elini çek. İşte ambulansın içinden ilk görüntüler bunlar. 24 canlı yayında 5 yaşındaydı ve 24 saat sonra o dev blokların arasından canlı şekilde kurtuldu. İnanılmaz bir an, mucize kurtuluş dediğimiz işte tam da böyle bir şey. Ambulansla ekipler kendisine müdahale ediyor ve ambulans hastaneye doğru hareket ediyor. Müthiş bir andan, özel bir andan bahsediyoruz. Depremin üzerinden tam 24 saat geçmişti ve müthiş bir gururla, müthiş bir heyecanla bu anları 24 canlı yayında paylaşıyoruz.